Ve Fenerbahçe uzun süredir gündemde olan isimde mutlu sona ulaştı. Yönetim Arjantinlilerin inadını kırdı ve ayrıca Mourinho ise yeni Ferdi Kadıoğlu'nu buldu. Mevki değişikliği geliyor. Evet, öncelikle bir tıkla videomuzu beğenip kanalımıza abone olursanız bizleri ödüllendirmiş olursunuz ve ilk olarak Fabrizio Romano, Cristian Medina artık Fenerbahçe'de haberini verirken Arjantinli gazeteci César Luis Merlo ise Boca Juniors Fenerbahçe'nin teklifini kabul etti. Boca on milyon avro nakit ve bonus olarak beş milyon avro karşılığında anlaşmaya vardı. Orta saha oyuncusu önümüzdeki beş yıl için bir sözleşme imzalayacak. Buna ek olarak Boca gelecekteki on milyon euronun üzerindeki bir satış durumunda yüzde yirmilik payını saklı tutacak. Oyuncu yıl sonuna kadar Boca'da kalacak. Yeni takımına ancak Ocak iki bin yirmi beşin başında katılacak detaylarını verdi ve transfer çalışmalarını halen sürdüren Yağız Sabuncuoğlu'nun da Fenerbahçe'den bir transfer daha bekliyorum dediği ortamda Jose Mourinho eksik olan bölgesinde sol bek mevkisi için B planını hazırladı. Mourinho, Oosterwolde'nin yedeği olarak gösterilen Levent Mercan'dan memnun değil ve Oğuz Aydın'a çok güveniyor. Alanyaspor'dan büyük umutlarla altı milyon euro bedelle kadroya katılan genç oyuncu kanat rekabetinde geri planda kalmıştı. Kalacak gibi de duruyor. Portekizli çalıştırıcı Oğuz'u sol beke dönüştürerek kendisinden bu bölgede faydalanmak istiyor. Mantıklı. Patron böylece şu ana kadar pek de faydalanamadığı Oğuz ve Levent'ten sol bek gibi katkı almaya çalışacak. Ancak bu planlar sadece ligi kapsayacak. Çünkü iki oyuncu da UEFA listesine yazılamadı. Levent Mercan değil de umarız Oğuz Aydın kendisinden beklenen patlamayı yapar ve potansiyelini rahatlıkla gösterir.